Match Color özelliğiyle kaynak olarak kullanabileceğiniz bir resimdeki renkleri diğer bir resme uygulayabilirsiniz. Farklı fotoğraflardaki renk içeriklerini uyumlaştırabilir veya bir resim içindeki özel bir nesnenin rengini diğer resimdeki nesnenin rengine uygulayabilirsiniz. Ayrıca Match Color özelliğiyle bir resmin aydınlığını, renk doygunluğunu ve renk dengelerini düzenleyebilirsiniz. Şimdi Match Color özelliğini kullanarak resimdeki bozuk renkleri düzeltmek için Image menüsünden Adjustments ve Match Color seçeneklerine tıklayın. Şimdi de Image Statics alanındaki Source menüsünden None seçeneğini tıklayın. Bu özellik kaynak ve hedefin aynı resim olduğunu belirtir. Renk bozulmasını otomatik olarak düzeltmek için Neutralize seçeneğini etkinleştirebilirsiniz. Preview seçeneği etkinse yaptığınız değişiklikleri anında izleyebilirsiniz. Dilerseniz aydınlık değerleri için Luminance, resim içindeki renk piksel değişkenleri için Color Intensity ve resme uygulanan değişiklikleri denetlemek için de Fade kaydırma çubuklarını kullanabilirsiniz. Şimdi de bir resimdeki renkleri diğer resme uygulamak için kaynak resimde bir seçim alanı oluşturun. Hedef resmi açtıktan sonra Image menüsünden Adjustment ve Match Color seçeneklerini tıklayın. Match Color iletişim penceresinin Image Statics alanındaki Source menüsünde hedef resme uygulayacağınız renklerin bulunduğu kaynak resmi seçin. Eğer kaynak resimde bir seçim alanı belirlenmişse, Destination Image bölümünde Ignore Selection When Applying Adjustment seçeneğini etkinleştirerek değişiklikleri hedef resmin tümüne uygulatabilirsiniz. Hedef resimde renk bozulmasını otomatik olarak düzeltmek için Neutralize seçeneğini etkinleştirin. Preview seçeneği etkinse yaptığınız değişiklikleri anında izleyebilirsiniz.